Manşete hoş geldiniz. Siyasette sular ısınıyor. Gerek usul, gerek yöntem, gerek araçları ve gerekse siyasi yönden ve elbette toplumsal yönüyle son derece yanlış başlayan ve başlatılan ve işletilen bir süreç yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyor. Yıl sonunda komisyonun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tabir yerindeyse illegal biçimde kurulan, oluşturulan komisyonun çalışmaları noktalanmadan bir İmralı ziyareti söz konusuydu. Komisyon üyelerinin İmralı'ya gitmesi. Bunun birkaç boyutu var. Bu elbette önemli. Orada ne konuşulacağının önemi yok. İmralı'da Abdullah Öcalan'ın ki Devlet Bahçeli'nin kurucu önder dediği ve bir yıldır onunla yürüyen sürecin ve onun adıyla yürüyen sürecin bir yönüyle geldiği aşama yönüyle önemliydi. Mecliste bir heyet şeye gidecek, İmralı'ya gidecek ve Öcalan'ı muhatap olarak kabul edecek. Meclisten bir heyet, bütün partilerden oluşan bir komisyon Öcalan'la oturacak, yani görüşecek. Bütün dünyaya, sadece Türkiye'ye veya sadece Orta Doğu'ya değil, bütün dünyaya verilecek imaj açısından önemliydi. Ve bu açıdan da bu tartışmaları, son dönem tartışmalarını bu şekilde yürütmek lazım. Sürecin en önemli aktörlerinden biri esasen komisyon şu bu falan değil. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın. Yani olay MİT'le Öcalan arasında da bir yönüyle temaslarla veya müzakerelerle ve diyalogla yürüyor. Birazdan ona bakacağız. Yani İbrahim Kalın nasıl bu sürecin içerisinde, onu da anlatacağım detaylı. Ki zaten gerek Bahçeli'nin çıkışı, gerek Erdoğan'ın tavrı, gerekse işte partilerin tavrını falan da bu yönde ele almak lazım. Önce bunun altını çizelim. Öcalan'a mecliste bütün partilerden teşkil etmiş bir komisyonun gitmesi ve Öcalan'la o görüntünün verilmesi, görüntü verilmese, fotoğraf verilmese bile bunun gerçekleşmesi son derece önemli. Son derece önemli bir hamle. Dosta, düşmana ve dünyaya karşı. Bunu Öcalan da bu yönüyle önemsiyor. Orada içilen çay kahvenin, edilecek lafların önemi yok. Öcalan söyleyeceğini söylüyor zaten. MİT'e söylüyor, İmralı'ya heyetine söylüyor, mektup yazıyor söylüyor, video çekiyor söylüyor. Hepsi oluyor zaten. Mühim olan böyle bir görüntünün verilmesiydi. Ve belki ilerleyen günlerde bu olacak. CHP müstesna. Birazdan ona geleceğiz. Fakat özellikle Devlet Bahçeli'nin gerekirse 3 arkadaşımı alır giderim demesi İmralı'ya ve böyle bir inisiyatif ortaya koyması ve ardındanca bunun MHP grubu tarafından ayakta alkışlanması ki şimdi Fethi Yıldız gidecekmiş MHP grubu adına İmralı'ya ki o da sürecin başat aktörlerinden biriydi. Erdoğan'ın bir yönüyle yüzünü ekşitmesine yol açtı. Erdoğan bu konudaki sorulara cevap vermediği gibi Bahçeli'nin çıkışı karşısında esasen beklemediği bir hamle olduğu için de yüzünü ekşitti ve o konuda gelen sorulara mecliste bu hafta içinde AKP grup toplantısından çıkışta soruldu. Cevap vermedi, yürüdü gitti. Ki o da zaten pozisyonunu koruyor. Niye öyle bir pozisyon koruyor?
Bu sadece Bahçeli'ye karşı yüzünü ekşitme değil. Benzer biçimde CHP'ye karşı da yüzünü ekşitme. Ama Bahçeli sorusu karşısında gelen bir tavır bu. İzleyelim birlikte, devam edeceğiz.
Sayın Cumhurbaşkanı, efendim
Efendim, Bahçeli kimse gitmezse İmralı'ya ben giderim dedi. Bu açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz efendim? Ben giderim açıklamasını.
Sayın Bahçeli'nin
Sayın Bahçeli ben giderim açıklaması. Efendim, İmralı'ya gidilir mi sizce? Efendim, TRT'de canlı yayın içinde söylersiniz. Ekrem İmamoğlu.
Evet. Bu şekildeydi. Peki nereden çıkardın MİT Başkanı heyetin İmralı'ya gitmesini istiyor diye? Tutanaklarda var. Dikkatli bakıldığında görülecek. İşte burada Milli Dayanışma Kardeşlik Demokrasi Komisyonu'nun tepede görüyorsunuz 18 Kasım tarihli birleşiminde Sezgin Tanrıkulu söz alıyor ve diyor ki Sayın Başkanım, yani biraz önce MİT Başkanı'nı da dinledik. Gerçekten de bu konuda yani tatmin edici ifadeler kullandı. Niçin gerekli olduğu konusunda çok açıklıkla görüşlerini ifade etti. Talepler de var bu konuda ancak ben şuna karşıyım. Yani bu komisyonun çalışma yöntemi olarak bugüne kadar yaptığımız yöntem bakımında da doğru olmayacağını düşünüyorum. Bugüne kadar dinlenen kurumlarla ilgili olarak bir oylama yapılmadı, bir müzakere de yapılmadı. Talepler alındı. Karar verdiniz, burada dinledik. Dolayısıyla burada işte sürecin en önemli aşamasında böyle bir görüşme için oylama yapılmasını yöntem olarak bu komisyonun çalışma amaçları bakımından da doğru bulmam. Siz inisiyatif alın, karar verin ve gruplarla konuşun filan diyor. Şimdi komisyonda oylama yapılması gündeme geliyor. İmralı'ya bir heyet gitsin mi gitmesin mi ama o oylamadan bağımsız yukarıdaki ifadede o var. MİT Başkanı bu konuda neden gerekli olduğu konusunda açıklıkla görüşlerini ifade etti komisyona diyor. Ve biz bunu Sezgin Tanrıkulu'ndan, bir komisyon üyesinden, CHP'li bir üyeden öğreniyoruz. Ki Sezgin Tanrıkulu'nun adı da İmralı'ya gidecek heyet arasında CHP'yi temsilen olacağı konusunda geçmişti ama CHP heyet göndermeme kararı aldı. Bunu da Murat Emir, CHP Grup Başkan Vekili böyle açıkladı komisyondaki toplantıda. CHP olarak komisyon heyetine üye vermeyi doğru bulmuyoruz. Şimdi Erdoğan'ın yüzünü ekşitmesi bir yönüyle de bundan. Çünkü yani hem Bahçeli'nin çıkışını zamansız ve çok ileri ve çok uç gördüğü için bir yönüyle de CHP'yi sürece katmaya çalışıyordu. Ve özellikle MİT Başkanı İbrahim Kalın'ı CHP'ye gönderdi, Özgür Özel'e gönderdi ve İbrahim Kalın Özgür Özel'i komisyon çalışmalarına sürece katılmak konusunda ikna etti. Şimdi tam da bu aşamada CHP'nin İmralı'ya gidecek heyete üye vermemesi MİT Başkanı'nı da huzursuz eden bir gelişme ve elbette sarayı huzursuz eden bir gelişme ikinci yönü itibariyle. Çünkü CHP de sürece bu yönüyle katılsın, tamam komisyona girdi ama İmralı'ya da gitsin. Orada bir üye CHP'yi temsil etsin isteniyordu. Bir İşte bu yönüyle bir bacağı eksik kaldı. Bir yönüyle de CHP'yi sürece katan bir şeydi bu. Abdullah Öcalan'lı sürece katan bir şeydi ve CHP bu olaya girmedi. CHP'de bu çokça tartışıldığı, çokça konuşuldu. Fakat zaten Özgür Özel bunun işaretini Sırrı Süreyya Önder anısını anlatarak vermişti. Şimdi o anıya bakalım bir kere daha ve oradan hareketle anlatacaklarım var.
Buradan rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in anlattığı bir hikayeyi milletimizle paylaşayım. Bu Akın Gürlek'i sen bilmezsin ben bilirim dedi. Biz dedi 2015'te Dolmabahçe sürecine girdik. Git dediler gittik. Gel dediler geldik. Nevruz'da mektubu sen okuyacaksın dediler. Barış olsun diye çıktım okudum. Sonra Erdoğan zoru görünce Dolmabahçe'den haberim yoktu dedi. Duracak bayrağın yerine kadar telefonda konuşuyordu, haberim yoktu dedi. Beşir Atalay'ı kendi heyetini siyaset dışına attı, bizim tarafı da mahkemelerin önüne attı dedi. Ve ben 2015'te okuduğum mektuptan 3,5 yıl hapis cezası aldım dedi. Cezayı veren hakim kim? Akın Gürlek o zaman. Bakın rahmetli dedi ki kürsüye yürüdüm. Akın Gürlek'e işaret ettim. Uzattı başını, ne diyorsun dedi. Dedim ki bana buradan ceza verme. Başka bir maddeden 2 katını ver, buradan verme. Niye demiş? Bir daha barış için inisiyatif alacak kimseyi bulamaz bu devlet dedim diyor.
Aynen öyle. Şimdi CHP'nin kamuoyuna açıklanmayan 3 gerekçesi var. Onu anlatacağım. 1. Geçmişte her şey devletin gözetimi altında olurken İmralı'dan çıkan mektup, devletin okunmuştur damgalı mektubu. Hatta o günkü belki Milli İstihbarat falan perspektifiyle de kaleme alınmış bir mektup. Sırrı Süreyya Önder tarafından okundu Nevruz Meydanı'nda ve Sırrı Süreyya Önder bundan dolayı 3,5 yıl ceza aldı. Onu anlatıyor Özgür Özel. Diyor ki her şeyle diyor devletin izni ve onayıyla yaptığımız bir işten dolayı diyor beni mahkum ettiniz. Benden bunu diyor, bundan dolayı diyor Akın Gürlek'e, bundan dolayı beni mahkum etme. Çünkü yarın öbür gün tekrar sürece girecek insan bulamazsın. Başka bir şeyden dolayı mahkum et diyor, beni mahkum edeceksen, cezaevine yollayacaksan. Şimdi Özgür Özel'in bunu anlatması şu. Esasen CHP'de, yani CHP'nin bugün geldiği noktayı Özgür Özel oradan zaten yol yapıyor. Yani diyor ki ben bu konuya girmem çünkü bu yarın öbür gün suç olarak önüme getirilebilir. Birinci gerekçe bu. İkinci gerekçe kamuoyundaki veya CHP tabanındaki rahatsızlık. Kimse Öcalan'ın muhatap alınmasını istemiyor. Öcalan'ın geriye doğru işte Türkiye kamuoyunda veya Türkiye kamuoyunun bir bölümünde iyi bir şöhreti yok. Ondan dolayı aynı kareye girmek veya onu işte resmi bir muhatap olarak kabul etmek falan CHP'ye veya tezlerine zarar verir. 3. Asıl açıklanmayan gerekçe. CHP Türkiye'nin yönetimine talip. Erdoğan'dan sonra yönetime gelecek. Dolayısıyla böyle bir bagajla yürümek istemiyoruz.
Bu kadar net yani. Ama bunu söylemiyorlar tabii. Tabii gerekçe bulmak kolay, zaten gerekçeleri sıralamış ve o bulduğu gerekçelerde de CHP haklı. Diyor ki işte efendim kayyımlar kaldırılmadı. Anayasa Mahkemesi AİHM kararları uygulanmıyor filan, ondan dolayı da diyor biz İmralı'ya şey yapmıyoruz. Gerekçe bulmak kolay. Yarın öbür gün masayı devirdiğinde Erdoğan'ın da gerekçe bulması kolay. Bahçeli'nin de gerekçe bulması kolay. CHP de bu gerekçelerle hayır diyor, biz İmralı'ya gidecek heyete isim vermeyeceğiz. Bu gerekçeleri söylüyor ama alttaki üç gerekçeyi başta söyledim bunlar. Asıl gerekçeler bunlar. Ama gitmeme gerekçesini bulmak kolay ki haklı, siyaseten de haklı. Esenyurt Belediye Başkanı en başta Ahmet Özer derhal koltuğuna iade edilmesi, görevine iade edilmesi lazım. Kayyımın oradan kaldırılması lazım. Düştü çünkü suçlamalar. Hala devam ediyor kayyım. Şişli'de devam ediyor. Kent uzlaşısından üstelik. Yani bir yönüyle kent uzlaşısı, yani geçmişte HDP ile yapılan seçim işbirliği, Dem Parti ile yapılan seçim işbirliğinden dolayı kayyım atıyorsun. Öbür tarafta da burada süreç götürmeye İmralı'ya gidiyoruz, hadi toplanın arkadaşlar falan demeye çalışıyorsun diyor. Bu yönüyle de CHP bulduğu gerekçede haklı. Gündemin bir diğer başat konusu da haftaya damgasını vuran konulardan biri Selahattin Demirtaş'la Bülent Arınç görüşmesi ve Bülent Arınç'ın o görüşmenin ardından yaptığı açıklama. Bülent Arınç özetle Selahattin Demirtaş'ın Erdoğan'a kin tutmadığı ve siyaseti bırakacağı sözünü verdiği açıklamasını yaptı. Bunu da sert bir dille ve kesinlikle böyle bir şeyin imasını dahi yapmadım. Başım dik, öyle girdim, öyle çıkarım, gerekirse ömür boyu yatarım cezaevinde diye Selahattin Demirtaş cezaevinden yalanladı. Dün bu konuyu konuşurken iki taraftan biri yalan söylüyor demiştim. Şimdi bir yönüyle öyle ama bir yönüyle de iki tarafta doğru söylüyor da olabilir ki bana göre son tahlilde bugün geldiğimiz noktada yeni açıklamalarla vardığım görüş bu. İki tarafta doğru söylüyor. Fakat siyaseten öyle pozisyonlanmaları gerekiyor. Şimdi Bülent Arınç bu sert polemikten sonra kendi çıkışı ve Selahattin Demirtaş'ın içeriden el yazısıyla mektubunun ardından bir açıklama yapmış kendi sosyal medya hesabında. Aktardığım hiçbir cümlede çarpıtma uydurma yok. Bugün yaptığı açıklamanın nedeni hangi kesimler tarafından rahatsızlık duyularak bu açıklamanın gerekliliğine ikna edilebildiğini anlayacak kadar siyasi tecrübem var. Yani siyaseten de anlıyorum Demirtaş'a bu açıklamayı yaptıran nedenleri diyor. Ve devamla da paylaştığı fikirlerden dolayı Demirtaş'a kızmıyorum ancak kırıldım diyor. Demirtaş dünkü mektubunda ki ekrana da getirmiştim, okumayacağım, dün okumuştum. İmasında dahi bulunmadığım sözlerin sarıyla işaretledim. Onurumu kimseye çiğnetmeden ve yine başı dik çıkarım ve burada ömrümün son gününe kadar kalırım. Sert bir duruş ve son olarak da Özgür Özel dahil herkese kapıları kapatan bir çıkış. Bundan böyle kendi arkadaşlarım hariç siyasetçi avukatlarla görüşmeyeceğim. Yani buna CHP'liler de dahil öyle görülüyor ya da CHP'den arkadaşları varsa onlarla görüşmeyi kabul eder mi? O da ayrı bir konu. Bir yönüyle Selahattin Demirtaş, Özgür Özel'in kendisiyle görüşebilme ihtimalini de belki kapatmış oluyor. Bir yönüyle de bu istifası üzerinden kopan tartışmayı ya da ne bileyim istifası demeyeyim, siyaseti bırakması, siyaseti bırakma karşılığında cezaevinden tahliyesi üzerinde kopan tartışmayı kendince noktalamış oluyor. Dün belirttim, bir kere daha söyleyeyim. Artık Selahattin Demirtaş tahliye olmayabilir bu açıklamadan sonra. Yeni bir açıklama yaptı bu mektuptan sonra. Öcalan'la aramızda bir rekabet, ayrılık yok dedi. Ne bileyim, benim rolüm destekler niteliktedir dedi süreci. Fakat şu son iki, önce kırmızıyla işaretlediğim, sonra yeşille işaretlediğim bölüme gelelim. Kimseye karşı kinim nefretim yok diyerek esasen bir yönüyle Bülent Arınç'ın açıklamasını doğruluyor. Hani Başbakan'a, Erdoğan'a bir kin gütmüyorum demişti ya. Burada da esasen onu isim vermeden söylüyor. Ola ki diyor Erdoğan'la diyor bir gün özgür kalırsam başta Erdoğan olmak üzere tüm siyasilerle görüşürüm diyor. Onu da doğruluyor. Ve devamla aktif siyasette olmasam bile aktif mücadelenin her zaman içinde olmaya devam edeceğim diyor. Bir yönüyle de esasen çok ortadan bir açıklamayla, yani böyle bir pazarlık var, benim siyasette devam etmem arzu edilmiyor. Bu koşullarla serbest bırakılırsam aktif siyasette olmasam bile aktif mücadele içinde olurum falan diyerek de esasen konuşmanın veya pazarlığın o bölümünü de kısmen doğrular nitelikte bir açıklama. Peki <laughs> biz bu çoku niye yedik? Ağam, Bülent Arınç operasyon mu çekti? Ağzından mı kaçırdı? Ne bileyim, süreçte bir tıkanma oldu da bundan dolayı mı böyle karşılıklı polemiğe girildi? Pazarlığın hangi aşamasında böyle bir şey ortaya çıktı? Saray bu durum karşısında ellerini ovuşturmuş gülüyor mu? Yoksa ne bileyim işimize bakalım, önümüze bakalım mı diyor? Vallahi aşağıya yazın yorumları. Bilmiyorum, hepsi olabilir. Olmayabilir. Ama gelinen nokta özellikle yeni açıklamalarla bu. Dünkü ilk açıklamaların ardından yeni açıklamalarla olayın bütün boyutlarıyla analizi bu. Yeni bir şey söylemeye gerçekten gerek yok. Süreç demişken, Sonar Araştırma Başkanı Hakan Bayrakçı, belediyelere açılan soruşturmaların adil olmadığını düşünen kamuoyu araştırmasına dayanarak söylüyor. Kendi araştırmasına dayanarak. Böyle düşünenlerin adil değil bu süreç diyenlerin oranı %47-48 iken 60'ın üzerine çıktı. Diyor ki AKP'lilerin de üçte birinden fazlası adil değil bu süreç, belediye soruşturmaları diyor. Kamuoyunda da böyle bir durum var. Yani bir yönüyle de sular ısınıyor. 2025 Erdoğan'ın Tüm boyutlarıyla artık yüzünden maskesini düşürdüğü, bunun iç ve dış kamuoyu tarafından da algılandığı, Türkiye'nin artık tam anlamıyla o totaliter ve bir baskıcı bir yönetim altında Erdoğan'ın 23. senesinde, hatta 24. senesinde böyle yürüdüğü filan ortaya çıktı. Ve bu ne uğruna oldu? Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, Anayasa Mahkemesi ahim kararlarının uygulanmaması, Selahattin Demirtaş'ın bırakılmaması falan uğruna oldu. Ve bunu göze alamazdı Erdoğan ve almadı da. Rakiplerini tutukladı, içeride çürütüyor ve dış dünya artık ne düşünürse düşünsün dedi. Artık atı alan Üsküdar'ı geçti dedi. Ancak gerek ekonomik buhran gerekse pek çok dinamik ki halk inanmıyor. Ve onca manipülasyona rağmen medyanın %100'ünün, bakın 99, 95, 90 gibi bir ifade kullanmıyorum, %100'ünün manipülasyonuna rağmen, tek taraflı yayınlarına rağmen halk, kamuoyu vicdanı, belediye soruşturmaları %60'ın üzerinde siyasidir diyor. Ya nasıl olmasın ki? Şimdi bakın İsveç, yani dünya da farkında, bir örnek olsun diye getireceğim. Abdullah Bozkurt, İsveç Yüksek Mahkemesi gazeteci Abdullah Bozkurt için Türkiye'nin yaptığı iade talebini reddetmiş. Gerekçe şu: Türkiye'nin yönelttiği suçlamalar İsveç hukukunda suç değil. Bir yıldan fazla hapis cezası da gerektirmiyor. Bozkurt'u ne için iadesini istemişti Türkiye? Terör örgütü yönetmek, propaganda, gizliliği ihlal, devlet güvenliğine ilişkin bilgileri ifşa filan falan. Neyse. Dünya farkında. Hatta Türkiye İsveç'in NATO üyeliğine kabulü veya işte kabulüne karşı çıkmaması karşılığında, onaylaması karşılığında falan sadece Abdullah Bozkurt değil diğer isimlerin de, Bülent Keneş, Levent Kenez gibi isimlerin de iadesini istemişti, talep etmişti. Dünya farkında. Türkiye de farkında. Bakın, kamuoyunu 100 milyon TL dolandırdığı iddiasıyla tutuklanan eski Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Emrah Şener serbest bırakıldı. Ben 7 aylık hamile kadını bir aydır bıraktıramadım. Yazı yazmadığım yer, yalvarmadığım kimse, el açmadığım kürsü kalmadı. İçeride ve dışarıda farkında. İktidar kendi aparatlarını böyle korurken öbür tarafta olan mazlumu oluyor, olan mağduru oluyor. Sedat Peker'le bağlayalım. Sedat Peker Saygı Öztürk'e genişçe bir mektup yazmış. Pek çok konuda konuşuyor. Ancak özellikle son dönemde suç örgütlerinin genç yaşta insanları ya da 18 yaşın altında çocukları kullanmasıyla ilgili ve özellikle yasa dışı bahis, işte bir takım illegal eylemler, işte madde satışı, alışverişi ve cinayetler falan gibi konularda ona dikkat çekmiş. Tabii sektörün içinden gelen biri olarak, bir mafya lideri olarak kitabın ortasından konuşmuş. Özetle şöyle diyebilirim ki Sedat Peker esasen bir yönüyle de bu diyor kanayan bir yaradır. Ben de bu dünyanın içinden geliyorum.
Ve bunun için diyor şunlar şunlar yapmalı. Yani durumun fotoğrafını çekmiş ve şunlar yapılmalı diye de koymuş. Önemsediğim için ekrana getirdim. Kuşaklar boyu yaşayan, fakirlik yaşayan bir kitle var. Zenginlere benzemeyi tek hedef almış, tek hedef yapmış durumdalar. İşte Türk dizileri şu bu filan. Dedeleri fakir, babaları fakir, kendileri fakir. Fakirlik adeta DNA'larına işlemiş. Bu çocukları kastediyor. Zengin gördüklerinden haraç isterken bunu hakları olarak görüyorlar. Model 80'lerde Brezilya'da ortaya çıktı. Sonra Kolombiya'ya sıçradı. Şimdi Türkiye'de yaşanıyor diyor. Aynı tablo. Yönetenler henüz ciddiyetin farkında değil. Cezaları artırmak da çözüm değil. Ne laik ne dindar tarafa ait hisseden gençler. Yani kutuplaşma, işte kutuplaştırdık, çarpıştırıyoruz falan diye düşünenlere gelmiş bu. O gençler de diyor çok öfkeli. Laik olsun, dindar olsun, şu, şu olsun, bu olsun, şu görüşten veya bu görüşten. Hepsi diyor çok öfkeli. Gençlerin tamamı öfkeli. Devlet hukuki tedbirleri almalı ama yetmez. Yoksul ailelerin çocuklarına en azından öğrencilikte mahcup olmayacak kadar burs verilmeli. Kömür, patates yardımı aşılmalı, işsizlik ve fakirlik maaşları elle tutulur seviyeye çıkarılmalı filan diye toparlamış mektubun geniş bölümü Saygı Öztürk'ün köşesinde, Sözcü Gazetesi'nde, oradan bakılabilir. Fakat neticede içinden gelen, sektörün içinden, yeraltı dünyasından gelen bir kişi olması hasebiyle Sedat Peker'in lafları önemli, önemsemek gerekiyor diyor ve manşeti bağlıyorum. Hafta sonu yeni gelişmelerle, sıcak gelişmelerle ve elbette sıcak haberlerle bugün aktarmayı planladığım ancak yarına bıraktığım kimi konular var. Onları hafta sonuna tehir ederek, erteleyerek huzurlardan ayrılıyorum. Bir sonraki yayında cumartesi günü görüşmek umuduyla hoşça kalın.